Sahada ve masada Azerbaycan'ın yanındayız. Artık bu meseleyi kökünden çözmek istiyoruz. Bu sorunu çözelim ki Kafkasya'ya, bu bölgeye barış ve istikrar gelsin. Azerbaycan'ın işgal edilmiş toprakları kurtulsun, azat edilsin.
Türkiye'nin Azerbaycan'a desteğini bu sözlerle bir kez daha vurguladı Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu. Azerbaycan Ankara Büyükelçisi Hazar İbrahim'i AK Parti Genel Başkanvekili Numan Kurtulmuş ile birlikte ziyaret eden Çavuşoğlu net konuştu. Bu sorunun tek bir çözümü var dedi.
Esasen bu sorunun çözümü basit. Tek bir çözüm var. Ermenistan işgal ettiği Azerbaycan topraklarından çekilecek. Bu çekilme olmadığı sürece bu sorun çözülmez. Ve Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü ve birliği konusunda Birleşmiş Milletler kararları ortada. Avrupa Konseyi, AGİT. Ama tüm bunlara rağmen bu sorunun çözümü konusunda somut hiçbir adım atmadı. Artık somut bir şekilde bu sorunun çözülmesini istiyoruz.